Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim haftanın ilk iş gününün Bakış programına hoş geldiniz. Ben Noyan Doğan. Yaklaşık yarım saat boyunca sizle birlikte olacağız. Mevsim başladı mı diyelim bilmiyorum ama artık yavaş yavaş Türkiye'nin belli başlı bölgelerinde dolular olmaya başladı. Hakeza dün Denizli'de ciddi bir dolu yağdı. Hatta bembeyaza büründü. Tarım arazilerine çok ciddi zarar verdi. Aynı şekilde araçlara da çok ciddi zarar verdi. Bildik görüntüler. Biraz sonra arkadaşlar o görüntüleri koyacaklar zaten. Tarım arazilerine yapacak fazla bir şey yok ama araçların üstünü halı ve kilimle, kartonlarla kapatmaya başladık. Bundan sonraki sezon biraz sigortacılara göre böyle. Tam öyle midir? Hangi sezon nedir? Biraz sonra konuşacağız bunların hepsini. Peki soru şu. Tarımda bu işin bir güvencesi, bir sigortası var mı? Önce bunu bir soracağız. Sonra araçların üzerine kartonla ya da halıyla ya da kilimle ya da süngerle kapatmak derde deva mı? Yoksa daha pratik bir yöntemi var mı? Onu soracağız. Biraz bu afetler ve tarım sigortası konusunu konuşmak istiyoruz. Kimle konuşacağız tüm bunların hepsini? Koru Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Bora bizlerle birlikte. Bülent Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. Şimdi efendim Bülent Bey'i ben kısa bir cümleyle anlatayım. Bülent Bora herhalde Bülent Bey herhalde bir 40 yıldır 50 yıldır vardır değil mi sigortacılığınız sizin?
Doğru, doğru, doğru.
Değil mi? Bülent Bey'in bir buyurun.
Sizinle çok program yaptık ama 10 senedir yapmıyorduk herhalde.
Tabii canım. Tabii yani biz tanışıklığımız
Ama açışta tarımdan bahsettiniz, doludan bahsettiniz. Herhalde Tarsim Genel Müdürlüğü zamanındaki <laughs> konuşlarımızı hatırladık.
onu söyleyeceğim zaten. Şimdi onu da söyleyeceğim.
Evet.
Tabii tabii onu da söyleyeceğim. Şimdi efendim <laughs> sağ olun, sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi efendim Bülent Bey yani çok eski bir sigortacıdır. Aynı zamanda da bundan önceki tarım sigortaları yani Tarsim'in de genel müdürüydü. Dolayısıyla hem sigortacılığı çok iyi biliyor, onu bir kenara koyuyorum. Zaten çok eski bir sigortacı. Hem de aynı zamanda tarım sigortalarının başında olduğu için tarım sigortalarını biliyor. Dolayısıyla en yetkili ağız diyelim. Bülent Bey bir haber var. Bu Denizli'deki görüntüleri arkadaşlar haberleştiler. Onun üzerine konuşalım. Daha rahat konuşmuş oluruz. O haberi birlikte izleyelim. Sonra sohbetimize başlayalım. Efendim bir küçük haberimiz var. Sohbete başlayabiliriz. Bu arada hatırlatayım. Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden ve Noyan Doğan Instagram adresi üzerinden ve bakış@habertürk.com üzerinden varsa soru ve yorumlarınıza programımıza, canlı yayınımıza aktif olarak katılabilirsiniz efendim. Haberimizi izleyelim.
Denizli'de etkili olan dolu yağışında tarım arazileri zarar gördü. Dolu yağışı ekili alanlara zarar verdi. Araçlarda maddi hasara neden oldu. 5 dakika süren dolu yağışı Honaz ve Çal ilçelerinde sağanakla birlikte tarım alanlarını beyaza bürüdü. Yağış nedeniyle Kaklık, Kızılyer, Aşağıdağdere, Menteşe ve Yokuşbaşı mahallelerindeki üzüm bağlarında ve sebze bahçelerinde hasar oluştu. Ürünler zarar gördü. Kar manzarasını aratmayan görüntüler oluşturan şiddetli dolu yağışında üzüm bağları ve anason tarlalarının yanı sıra buğdayla arpa ekili arazilerde de maddi hasar oluştu. Özellikle filizlenme döneminde olan üzüm bağlarını vuran dolu yağışı nedeniyle üzümde ciddi bir rekolte ve kalite kaybı yaşanabileceği iddia edildi.
Evet, şimdi Bülent Bey, bu dolu tarım artık yani hemen hemen her sene yaşıyoruz biz bu dolu olaylarını. Afetlerin arasında ilk sıralarda geliyor neredeyse. Büyük şehirlerde de yaşıyoruz ama ben işin önce tarım boyutundan başlayayım. Bütün bu gördüğümüz zarar tarım sigortası sigortalı mı ve tarım sigortası kapsamında mı?
Tabii. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Tarsim Türkiye'de tarım sigortasını yapan kuruluş bir devlet özel sektör işbirliği içinde yapılıyor. Bir havuz sistemi ve dolu zaten ana teminat. Dolu kapsam içinde ve çiftçilerin de kurulalı zaten sistem herhalde 2005 yılında başlamıştık. Ben kurucu genel müdürdüm. 15 yılı tamamladı. 15 yıldır dolu hasarları her yıl olur ülkemizin değişik bölgelerinde ve Tarsim'de öder. Dolayısıyla çiftçinin sigorta yaptırması şart.
Peki, şimdi şöyle söyleyeyim. Tarsim Genel Müdürü iken siz o dönemde masanın bu tarafındaydınız. Daha çok yani sizler çünkü sigorta şirketleri ve acenteler tarım sigortasını satıyorlar. Dolayısıyla Tarsim'de masanın bu tarafındayız. Şimdi sigorta şirketinin yönetim kurulu başkanı oldunuz, masanın bu tarafına geçtiniz. Şimdi bu sahada ne var?
Evet.
Yani şimdi ben bakıyorum hani çok ciddi bir sigortalı sayısını hala 1 milyon, 1.2 milyon civarında sigortalı sayısı var Tarsim'de. Halbuki çiftçi kayıt sistemine kayıtlı nereden bakarsanız 10-12 milyondan fazla çiftçi ve üretici var. Yani burada biraz böyle bir ağırlık mı var? Yani bu şeyden mi kaynaklanıyor? Üreticinin, çiftçinin çok fazla hani bu işe meyletmemesinden. Ya sahadan ne alıyorsunuz Bülent Bey?
Şimdi tabii ben bırakalı 5 sene oldu. Son durumu açıkçası rakamları bilmiyorum. Ancak şöyle ifade edebilirim. O benim zamanımda da öyleydi.
Eğer toplam çiftçi sayısı veya toplam arazi üzerinden bir istatistik üretirseniz hatalı oluyor bu. Ben şöyle ifade ediyorum. Ekonomik olarak üretim yapılan tarım arazilerinin ve tarım çiftçilerinin çok büyük bir kısmı sigortalı. Ama Türkiye'nin sorunu küçük arazilerde çok sayıda çiftçi olması. Daha doğrusu köylü olması. Köylüyle çiftçiyi ayırmak lazım. Çiftçi ekonomik olarak verimli üretim yapan demektir aslında. Dolayısıyla onu yapan, yani ürettiği ürün ekonomik değer ifade edip dışarıya satabilen, yani başka üçüncü şahıslara satabilen çiftçi sigortasını yaptırıyor. Orada sigortalılık oranı %50'nin üzerindedir. Ve birçok sigorta branşından da daha yukarıdadır sigortalılık oranı. O nedenle toplam üzerinden değerlendirme yapmak yanlış. Tarsim bana göre başarılıdır. Her yılda şeyi geliştiriyor zaten. Pazar payını büyütüyor. Dolayısıyla çiftçilerimizin rağbet etmesinde hiçbir engel olmaması lazım.
Bir de çok ciddi devlet desteği var değil mi Sayın Bora?
Tabii primin %50'sini eğer dona karşı da meyvelerde özellikle sigorta yaptırılırsa %50'den de fazlasını devlet ödüyor primin.
Peki sizin zamanınızdan sonra da bir hayli bu tarım sigortasının, yani Tarsim'in kapsamı genişledi. Ben bugün tahmin, yani siz tabii doğrusunu daha iyi biliyorsunuzdur çünkü tahmin ediyorum hemen hemen tüm riskler artık kapsam içinde değil mi?
Evet, en son kuraklığı da kapsam içine aldılar ama bölgesel sanırım, çok detayını bilmiyorum ama bölgesel daha pilot bazlı uygulama yapılıyor ama her yıl o da genişleyerek kapsamını bütün ülkeye yayacaktır diye düşünüyorum. Kuraklık da çünkü önemli bir risk tarımda.
Evet. Peki biraz primlerden bahseder misiniz? Siz çünkü şirket olarak da ben takip ettim sizi. Şirket olarak da tarım sigortasını satıyorsunuz. Acenteleriniz aracılığıyla satıyorsunuz. Biraz prim, yani prim çiftçiye mesela şöyle şikayetler de var çiftçiden. Ya primi çok yüksek, biraz daha düşürülsün, biraz daha devlet yardımı. Ya biraz primlerden bahseder misiniz bize Bülent Bey?
Şimdi primler tabii ülkemizin bölgesel olarak riske maruz olma şeyi çok farklı. Birbirinden bölgelerin çok farklı. Bölgelere göre risk şeyi analizleri yapıldığı için primler de ona göre hesap ediliyor. <clears throat> Örneğin Malatya'da çok yüksek bir don riski olduğu için don primi de yüksek. O yüzden de devlet zaten %67'sini ödüyor primin ki çiftçi sigorta yaptırabilsin diye. Ama gene de yani bu bir havuz sistemi.
Buradan çiftçinin bir kazanç beklememesi lazım. Burada zararını telafi etmesi ve üretime, tarıma devam etmesini sağlamak için getirilmiş bir sistem. Yoksa ne burada Tarsim bir kar amaçlı kuruluş ne de çiftçi kar hedeflememeli. Dolayısıyla burada uğranılan zararın telafisi öncelik teşkil etmekte ve amaç da bu amaca da ulaşılıyor zaten. Şu andaki sonuçlardan aldığım bilgiler de diyelim 100 prim toplanıyorsa havuzda bunun 70'i 80'i çiftçiye geri dönüyor. Yani hem devlet kazançlı burada hem çiftçi kazançlı. Çiftçi primin yarısını ödüyor ama onun karşılığında hasarını karşılıyor. Devlet de sigorta olmasa çiftçilere yardım etmek zorunda olduğu miktardan daha az bir miktarla olayı götürmüş oluyor.
Ama hala her afet sonrası devletin de sigortanın dışında da bir üreticiye, çiftçiye bir desteği var galiba.
Sigorta kapsamında dış kalan riskler konusunda var bildiğim kadarıyla ama onun dışında işte dolu gibi, don gibi, sel gibi afetlerde bir yardım yapmıyor diye biliyorum ben. Sigorta yaptırsaydın diyor diye düşünüyorum. 5 senedir ayrı olduğum için takip etmedim hakikaten.
Peki. Peki şimdi Bülent Bey biraz tarımdan çıkalım. Aytaç, o görüntüler var mı Aytaç?
Çıkalım.
<clears throat> Şimdi Aytaç görüntüleri verecek. <clears throat> Bu araba, yani çünkü bu da doluyla ilgili zaten de hani tarımdan çıkıp diğer alana doğru koyalım.
Tabii tabii.
Aytaç bir verirsek bu mudur Bülent Bey koruma yöntemi doludan ya da afetten? Bunun başka bir formülü var mıdır?
Tabii var. Kasko sigortası var. Araçlarımızı kasko sigortası yaptırarak koruyacağız. Şimdi tabii iklim değişiklikleri eskiden bu kadar yaygın dolu olayları maddi kayıplar vermezdi. Ama artık her sene çok ciddi dolu hasarları oluşmaya başladı. Özellikle tabii açık havada kaldığı için arabaların çoğu arabalar hasarlanıyor. Sadece bazen
Ya çok çok pardon Bülent Üstad. Şimdi bu görüntüleri görüyorum da ya aslında bu naylon bu ya. Bu naylon da korumaz ki doluya karşı. Bunun da bir şeyi yok.
şimdi ceviz büyüklüğünde dolular var artık.
Evet ya hadi doğru, halıyı anlarım.
O naylonu da deler, camı da kırar.
Hadi bir süngeri de anlarım. Hadi kartonu da ama naylon da korumaz ki. Şimdi baktım orada bir vatandaşımız ince ince bant çekiyor falan ama onun da bir faydası yok. Tamam buyurun devam edin.
Ve kasko sigortası en güzel koruma.
Evet.
Burada bunu gerçekten ihmal etmemesi lazım araç sahiplerinin. Kasko sigortasını mutlaka yaptırmak lazım. Çünkü her geçen yıl dolu riski artıyor.
Kapsıyor değil mi?
Kapsıyor tabii. Ama dar kasko diye yani kapsamayan kaskolar da var. Onu satın alırken sigortacısına mutlaka sormak durumunda dolu teminat kapsamında olduğunu öğrendikten sonra rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yaptırabilir kasko sigortasını.
Trafik sigortası karşılamaz mı bu zararı?
Trafik sigortası karşı tarafa verdiğiniz zararı karşıladığı için trafikte o kendi aracınıza gelen zararı karşılamıyor. Sadece kasko sigortası karşılıyor.
Peki. Şimdi izleyicilerden de sorular gelmeye başladı da bu trafik sigortası onunla ilgili bir soruydu zaten. Bizde hep genelde trafik sigortası ile kasko sigortası birbiriyle çok karıştırılır. Trafik varsa kaskoya ne gerek var derler. Kasko varsa trafiğe ne gerek var der. İkisini bir türlü şey yapamadık. Yani ne işe yaradığını tam olarak bizler anlatamadık açıkçası. Buradan devam edeceğiz. Peki Bülent Bey, yani kasko bu şekilde de araçların ne kadarı kaskolu?
Araçların ne yazık ki kasko oranı mesela benim söylediğim bazda tarım sigortasıyla mukayese ederseniz daha azı sigortalı. <laughs> Tam oranını bilemiyorum ama %25-30 diyebilirim.
Yani 4 araçtan biri falan sigortalı gibi gözüküyor.
Evet, evet, evet.
Peki nedir? Orada mesela siz sigortacısınız, hem eski sigortacısınız hem de şimdi bir şirketin de yönetim kurulu başkanı. Orada nedir yaptırılamamasının nedeni? Yani çünkü dediğimiz gibi dolu, afet, her türlü risk var artık gündemde ve ciddi de zarar görülüyor. Geçen sene İstanbul'da mesela çok kısa süreli dolu yağışında 150 tane araç ciddi zarar gördü ve bu zarar sonucunda da işte tamirhanelere gittiler ve bunların bir kısmı da, büyük kısmı da kaskosuzdu. Nedir sorun? Niye yaptırmıyor vatan tüketici?
Evet, bu bizim tüketicimizin kronik bir sorunu aslında. Ben 40 yıla yaklaşıyor sektörde. 40 yıl önce de <laughs> aynı durumlar vardı. Hatta daha da şeydi. O zaman belki kasko sigortası %10-15'lerde değil. O yıllara bakarsak bir gelişme sağlamış durumda ama henüz daha arzu edilen seviyede değil. Tabii burada primler birinci faktör. Aslında şu andaki serbest rekabet nedeniyle primler de son derece uygun kasko sigortasında yaptırmama
Ya en son duyduğuma göre geçen seneye göre %30-35'lerde düşmüş hatta.
olabilir. Tabii trafik sigortası da düştü geçen yıla göre. Zaten toplam sigorta sektörünün ilk 3 ayda prim artışı %21, trafik sigortasında %3'ler civarında bu artış.
Evet.
Yani poliçe sayısı artmasına rağmen ortalama prim düşüyor. Dolayısıyla bu rekabetin getirdiği güzel bir olay tabii ama sektörde bir anlamda tabii trafik sigortası özellikle zarar getiren bir branş olduğu için kendi ayağına kurşun da sıkıyor demek zorundayım burada. <clears throat> Son derece ucuzlamış durumda primler. O şekilde yaptırmamak hakikaten Anlaşılamaz bir olgu. Hakikaten özellikle araç sahiplerinin kasko sigortasını mutlaka, trafik sigortası zorunlu bir sigorta.
Primlerin
Aksi takdirde trafiğe çıkamazsınız ama kasko sigortası ihtiyari bir sigorta.
tamam.
Onu da mutlaka yaptırmak lazım.
Primlerin ucuzlamış olması demek, yani sizin aslında söylediğiniz rekabet, kendi aranızdaki rekabetten dolayı primlerin ucuz olması demek aslında bu tüketicilerin lehine bir şey.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Yani o rekabet sizin sorunuz, ben tüketici olarak bundan daha güzel bir şey olamaz diyorum yani.
Aynen, ben serbest <laughs> rekabet taraftarı bir sigortacı olduğum için bunu eleştirmem mümkün değil ama her şeyin de bir ölçüsü var demek istiyorum yani. <laughs>
Peki şimdi mesela Hamdi Bey diyor ki hem trafik sigortasını yaptıracağız hem kaskosu yaptıracağız. Nereden bakarsanız yıllık 1500-2000 lira bir paradan bahsediyorsunuz. Bu da biraz fazla değil mi otomobil sigortası için diyor. O yani bu da bir bakış açısı.
Yani tabii o miktarda primi ancak 150 bin liranın üzerindeyse aracınızı ödersiniz.
Ama
Aksi takdirde yani 1500-2000 liralık kasko sigortası primi alınmıyor daha düşük değerde araçta. 150-200 bin liralık da bir aracınız varsa yani onun için de lütfen 1500-2000 lira prim ödeyin.
bir de araç değerleri de artıyor Sayın Bora. Yani dolayısıyla artık öyle eskisi gibi 40-50 bin 60 bin liraya, yani bugün ortalama bir araç en az 150-170 bin liradan başlıyor.
Evet.
Dolayısıyla yani kaybolan herhangi bir hasarda da ciddi bir kayıp anlamına geliyor.
Parça değerlerinde geçen yıla göre %40'a varan artışlar var.
Evet.
Yedek parça değerlerinde. Yani bir ufak bir kaza yapsanız bile ödeyeceğiniz rakam sigorta priminin çok üzerinde olacak.
Peki genel olarak baktığımızda hadi şimdi tamam Tarsim sigortası gerçekten iyi diyorsunuz. Kasko sigortasına bakıyoruz, 4 araçtan biri. Konutlarda ve iş yerlerinde ne durum? Yani o da tarım sigortası gibi mi yoksa kasko sigortası gibi mi?
<laughs> O da kasko sigortası gibi, hatta daha düşük. Çünkü arabalarımıza daha çok değer veriyoruz mal şeyinde ama evlerimizin sigortası herhalde %10-15'ler civarında.
Hı hı.
DASK zorunlu bir sigorta olduğu için orada nispeten yüksek bir oran var ama yangın sigortasını ve diğer teminatları içeren ev sigortasını da yapmakta ihmalci oluyoruz maalesef ki oradaki primler kaskoyla da mukayese edilmez. Yani son derece düşük primler bir ev sigortasında söz konusu.
Örnekleyebilir misiniz?
Tabii 150-200 liraya bir, ne bileyim, 3 odalı bir evi sigortalayabilirsiniz yangın sigortası.
Yıllık.
Tabii tabii. Tabii.
Yıllık 150-200 liraya.
Tabii. Tabii.
Çok iyiymiş. Ama ya bunu, ama mesela ben tüketicilerden buraya gelen sorulardan ya da yorumlardan baktığım kadarıyla genel olarak sigortaya karşı bir pahalı peşin hükmü var zaten.
İmajı var.
Ha, böyle bir peşin hüküm var.
Zaten o yüzden de ev sigortasına yanaşmıyorlar. Aslında öğrendikleri vakit primlerin miktarını neden yaptırmamışım dedikleri çok oluyor.
Evet.
Çok rastladığımız bir olay.
Benzer durum iş yerlerinde nedir? Mesela KOBİ'lerde.
İş yerlerinde de gene yani gayrimenkullerde genel olarak prim şeyi kaskoyla mukayese edildiğinde daha düşük seviyeler. Yani sigorta bedeliyle mukayese ettiğiniz takdirde daha düşük bedeller ödüyorsunuz. Bizde eğer iş yerlerinde tabii DASK yok, deprem riski de önemli bir risk. Gene rekabetten ötürü sadece deprem fiyatına bütün teminatlar da sigorta kapsamına alınarak bir poliçe kesilebiliyor sigorta şirketlerince. O da <laughs> gene sektörümüzün rekabetin getirdiği bir unsur diye düşünüyorum.
Ne güzel bir şey ya. Sizin sektörünüz, sigorta sektörünün rekabet etmesinden dolayı biz vatandaşlar için bulunmaz bir fırsat.
Güzel tabii. Tüketiciler için, sigortalılar için çok güzel bir şey.
Yani daha fazla rekabet edin, biz daha ucuza poliçe yaptıralım.
Evet, evet.
Yani bundan daha güzel ne olur? Bülent Bey, bundan şikayetçi olmamak lazım.
Aynen.
Ama herhalde bu sonunda size...
Ama sigorta şirketlerinin de mali bünyelerini kuvvetli tutmaları lazım. Bu konuda biliyorsunuz yeni kurumumuz var. Sigortacılık ve Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu.
Evet, evet.
O faaliyete yıllardır özlemini çektiğimiz bir kurumdu.
Bravo.
Kurum kuruldu ve şeye geçti. Çok güzel iki karar aldı mesela çok yakın zamanda. Bir tanesi trafik sigortalarında sermaye ile orantılı bir limit getirme.
Evet.
Son derece güzel bir karardı. İkincisi ise sermaye, yıl sonlarında sermaye yeterliliği hesabı yapılır. Burada da gene bir yazım riski için bir oran vardır. O oranlarda da artış oldu.
Evet.
Dolayısıyla daha sermayeyi kuvvetlendirmek zorunda şirketler. Ya kendi ceplerinden sermayedarlar sermaye koyacak ya da primleri arttıracaklar. Bu tabii sigortalılar için iyi bir haber olmayabilir ama <laughs> sigorta şirketlerinin de mali bünyelerini gelecek hasarları ödeyebilmeleri açısından güçlendirmeleri şart.
Peki. Bülent Bey, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Şeref.
Ben de özlemiştim Noyan Bey sizi çok.
Ay evet, şimdi ağzından aldınız.
<laughs>
Gerçekten özleşmiştik. İyi oldu.
Evet.
Arada bir buyurun. Yani yüz yüze görüşemiyoruz.
Evet.
Bari böyle görüşelim. Bilgilerinizle bizi paylaşın.
Olur, seve seve, memnuniyetle tabii.
Çok teşekkürler efendim. Ağzınıza sağlık. Hoşça kalın.
Kolay gelsin, iyi günler.
İyi günler. Evet efendim, Koru Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Bora bizlerle birlikteydi. Bir iki dakika varsa Aytaç, bir izleyicinin şöyle bir sorusu var. Ona ben bir yorum yaparak kapatayım. Diyor ki Gökhan Bey, kanunda değişiklik yapılarak kaskosu olan araçların trafik sigortası yaptırmalarına gerek olmayabilir şeklinde bir değişiklik yaptırılamaz mı diyor. Şimdi tabii yani biz anlatmaya devam edeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Bunda bir beis de yok. Anlatalım. Geçsin yıllar geçsin anlatalım. Efendim, kasko sigortası trafik sigortası birbirleriyle tamamıyla apayrı. Tek birleştikleri olsa otomobil sigortası olması. Onun dışında birbirleriyle hiç alakası yok. Bir, trafik sigortası trafikte karşı tarafa, yani üçüncü şahıs denilen kişilere verdiğiniz maddi ve bedeni zararları karşılıyor. Bunu bir kenara koyun. Bunu kasko karşılamıyor. İki, kasko ise sadece sizin kendi aracınıza gelebilecek zararı karşılıyor. Yani ikisi, birisi başka taraf, başka kişiye verilen zararı, diğeri kendi aracınıza olan, kendinize sahip olduğunuz malı karşılıyor. Yani bunun ikisinin birisi varsa birisi yapılmasın deme şansı yok. İkisi birbirinden tamamıyla farklı diyeyim ve böyle bitireyim. Efendim bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.